Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin.
Yüce Rabbim kılmış olduğumuz sabah namazını akabinde yapmış olduğumuz hatmi hacemizi fazl-ı kereminle kabul eylesin. Bizleri bu yolda daim ve kaim eylesin. İlâ yevmil kıyam bu kapıdan bizleri Cenab-ı Hak bir an dahi uzak eylemesin. Değerli cemaatimiz, muhterem dostlarımız, İkinci cildin ellinci mektubunu okumaya devam ediyorduk. Son bölümüne geldik. Bu son bölümünde İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu ve lemma kânel ehû el-e'azzu zül ma'arif eş-Şeyh Abdülhay ellezî kâne fi's-sohbeti sinîne müteveccihen ilâ vatanihi. Bu mektupta İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu İnsanoğlunun yapısından bahsetti. Fiziki yapısı, kimyevi yapısı, maddi ve manevi yönlerinden bahsetti. Yani bizi bize tanıttı. Nasıl adam olacağımızı, kemalata ereceğimizi anlattı. Hulası-i kelam, nefisle mücadele ölünceye kadar devam edecektir. Bunu anlıyoruz. Ne kadar insan kemalat sahibi olursa olsun, ölünceye kadar nefisle mücadelesi <clears throat> hiçbir zaman durmayacaktır. Özet olarak bunu söyleyebiliriz. Son olarak İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, <clears throat> vaktaki değerli kardeşimiz, irfan sahibi Şeyh Abdülhay Hazretleri yıllarca bizim sohbetimizde bulundu. Müteveccen ila vatanihi, kendi ülkesine, memleketine doğru yönelici oldu. Yani artık aramızdan ayrılıp kendi memleketine doğru gidecektir diyor. Ve kâne lizâlikel makâmi teallukun bihi. Bu zatın bu kendi memleketiyle bağlantısı da alakası vardı. Ketebna suturen bizzarure. Biz zarure diyor, bir takım satırlar yazma hasıl oldu. Yani bu zatla alakalı birkaç satır yazacağız. وَاطَّلَعْنَا عَلَى أَحْوَالِ الْمُشَارِ اِلَيْهِ. Biz bu zatın hallerine muttali olmuştuk. Yani yıllarca aramızda kaldı, sohbetimizde bulundu, kemale erdi. Yani bir Allah dostudur. Ve vücudu ehlillahi mutenemun fi eyyi mekanin kâne ve beşaretun li sükkâni zâlikel mekân. <clears throat> Allah dostlarının nerede olursa olsun varlıkları bir ganimettir ve oranın halkına bir müjdedir.
İmam Rabbani Hazretleri bunu da ilave ediyor. Bir bu. Bir de ve fi ayni zalikel makami yukimul el-ah el-az el-şeyh Nur Muhammed. O makamda, yani o memlekette de değerli kardeşimiz Şeyh Nur Muhammed ikamet ediyor. Bu zat da oradadır. Ve yasrifu evkâtehu bil fakri ve fiktanil muradi. Ve bu zat vakitlerini dervişlikle <clears throat> geçiriyor. Muradının yokluğu ile, yani kendi iradesi ortadan kalkmış, tamamen Allah'a teslim olmuş bir vaziyette vakitlerini geçiriyor. Şeyh Nur Muhammed adındaki zat. Ve yubetu zalikel makamu. Bu memlekete, <clears throat> o bölgeye diyor gıpta edilir. İmrenilen bir yerdir orası. Haysu içtema'a fihi isnani min ehlillahi emsaluhuma. Çünkü Allah dostlarından böylesine iki zat orada toplanmış oldu. Dolayısıyla Allah'ın iki dostunun bulunduğu bir memlekette, bir ülkede, bir bölgede elbette ki bereket olur, huzur olur ve bu durum o bölge, o yere halkı için bir ganimettir. Ganimet ne ediyoruz? <clears throat> Savaşta canını, ruhunu feda ederek bu amaçla elde edilen mala ganimet deniyor. Demek ganimeti elde etmek kolay değil. En kıymetli olan varlığını ortaya koyarak, devreye koyarak mücadele ediyorsun. Sonunda şehadet nasip olmayınca gazi oluyorsun ve böylece düşmanın malına, mülküne, servetine sahip oluyorsun. Yani ganimet çok değerli bir şeydir. Kolay kolay elde edilmez demek istiyor İmam Rabbani Hazretleri. Bu Allah dostları da <clears throat> bulunduğu bölge için bir ganimettir. Ele geçmeyen bir nimettir. Kolay kolay bu ganimet, bu Allah dostları bulunamaz. Yani o bölge halkının bu zatların kıymetini, değerini bilmesi lazım demek istiyor. Buradan ne anlıyoruz biz? Allah dostları bir memleketin, bir ülkenin manevi mimarlarıdır. Manevi dinamikleridir. Maddi ve manevi yönden o memleket, o ülke o zatlardan istifade eder. Hele manevi yönden. Çünkü Allah'ın dostları, Allah'ın kullarını Allah'a ulaştıran birer vasıtadır. O bakımdan tarih boyunca halkı yetiştiren, insanları eğiten tekkeler, zaviyeler var ola gelmiştir. Tekke, zaviye nedir? Halkı yetiştiren müesseselerdir. Osmanlı'da üç müessese var. Biri tekke, zaviye, ikincisi medrese, üç enderun. Tekkeler, zaviyeler halkı yetiştiren, eğiten, tabiri caizse halk evleri. Yani halkı yetiştiren mekanlardır. Medrese ilim adamı yetiştirir, enderun mektepleri de idareci yetiştirir. Bunlar içerisinde hepsi de önemlidir ama taban çok önemli. Tavan mı önemli, taban mı önemli? Tavan tabana bağlı. Taban sağlamsa tavan da sağlamdır. Sütün üzerinde süt kaymağı olur. Çünkü onun tabanı süttür. Tavanı, özü, hulasası nedir? Kaymaktır. Tersine olmaz. Şapın üzerinde süt kaymağı olmaz. Anlıyoruz ki yöneticiler, idareciler, yönetim şekilleri halkı temsil eden adeta sütün kaymakları gibidir. Dolayısıyla tekkeler, zaviyeler, Allah dostları insan unsuru yetiştiriyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke döneminde iman inşa etmiştir. Zihniyet oluşturmuştur. Yani İslam inancı, dava, şuur kazandırmıştır Mekkeli Müslümanlara. Medine'ye gittikten sonra İslam devletini kurmuştur. Demek ki taban çok önemlidir. Tarih boyunca tekkeler, zaviyeler tabana hizmet etmişlerdir. İnsan unsuruna değer vermişlerdir. <clears throat> Yani nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam madeni kömür olan bir toplumu süz, süzme bal haline getirmiş, mühezzep altın haline getirmiş ise, Allah dostları da bulundukları toplumdaki teneke, kömür gibi olan insanların manevi dünyalarını öylesine o kimyevi yönlerini tasfiye ediyorlar, düzeltiyorlar ki altın haline getiriyorlar. Onun için İmam Rabbani Hazretleri buna işaret ediyor. Demek oluyor ki Allah dostlarının kıymetini bilmek lazım. Herkes Allah dostu olamaz. Zahiri ilimleri bilmekle bu iş olmuyor. Zülcenahayn olmak lazım. Bir gönül ehline bağlanmak gerekir. Bu gönül işidir.
Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu olmasaydı biz sadece zahiri ilimlerle uğraşacaktık. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, bunlar önemli şeyler. Hepsi önemli bunların. Ama sadece zahiri ilimle olmuyor. Efendi babamız Kuddise Sirruhu meşihat makamında bulunuyorum. altı yüz kişiyiz. Orada namaz kılan altı kişi. Namaz kılmıyor anlamında değil. Kılıyor da işte şöyle böyle. Şöyle böyle kılıyor. Ne sünnete riayet ediyor, ne tesbihat var, ne sarık var. Öyle böyle. Ulema çoktu o zaman. Nice ulemanın ayağı kaydı. Zemin kaygandı. Abdülhamid cennet mekanının cenazesini kıldıran Musa Kazım bir mason Şeyhülislam'dı. Hayri Efendi mason bir Şeyhülislam'dı. Bakın Şeyhülislam bunlar, alim adamlar ama maneviyat olmayınca değerli kardeşlerim insan kayıyor. Ve Efendi babamız ne buyurmuştur? Eyvah ki garip oldu şeriat-ı Muhammed ki kaldı bu misilli ulemanın eline. Kendi dönemindeki alimlerden bahsediyor. Eyvah yazık oldu diyor bu şeriat-ı Muhammed'e yazık oldu. Çünkü böyle alimlerin eline kaldı bu din. Hele şimdi eyvah ki garip oldu şeriat ki kaldı bu misilli cühelanın eline. Şimdi akademik dünya, tefsir, hadis, fıkıh, kelam profesörlerine bakıyoruz. Öttürüyorlar televizyonlarda. Şimdiki bu adamlar Efendi babamızın bahsettiği ulemanın ayağına su dökemezler. Vücudunun bir kılı dahi olamazlar. Onlar ki tam İslam'a örnek olamadılar. Hele şimdikiler reformist kafayla, modernist kafayla İslam'a hizmet olmaz. Onun için Allah dostları bir ülkenin, bir memleketin temel taşlarıdır. Onlara ve onların yollarına sahip çıkma zorundayız. Değerli kardeşlerim, burada İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu bu Allah dostlarının ne kadar önemli olduğunu bize anlatıyor. Cenab-ı Hak kıymet bilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymet bilmek önemlidir.
Nice insanlar var, İsmail Ağa'nın etrafında oturuyorlar ama ne camiye cemaate geliyorlar, ne sohbetlere geliyorlar. Bakıyorsunuz, yani deryanın yanında istifade edemiyorlar. Yanı başında hazine, nefislerini yenerek biz de istifade edelim diyemiyorlar. Ta uzaktan nerelerden öğrenciler geliyor. Buradaki medreselere talebe oluyorlar. Ama bakıyorsunuz ki yanı başımızdaki insanlar maalesef bu yolun kıymetini bilemiyorlar değerli kardeşlerim. Onun için her mahallede, her bölgede böyle bir oluşum şart. Yani tekke zaviye misali halka hizmet eden, kâlallah, kâle Resulullah diyen tarikat ve tasavvuf ehli olan mutlaka her mahallede, her yerde, nerede şimdi bulacaksın? Bayrampaşa'da altmış tane cami var, sitelerdeki camilerle birlikte. Kaç tane camide böyle hizmet var? Bir Ali Efendi hocamız var. O kadar. Başka belki bir iki tane daha vardır ama yeterli mi? Yeterli değil ya. Yeterli değil. Değerli kardeşlerim, tekkeler, zaviyeler kapatıldı, yeri boş bırakıldı. Bir yerde tahribat veya bozgunculuk veya efendim bozulma olursa tamirat yoluna gidilir, düzeltme yoluna gidilir. Kökünden kazınmaz. Alternatif üretmek lazım. Tekke zaviyeler kapatıldığından sonra neler açıldı? Tarihi olaylara girecek değilim. Günümüzde bu gençlik, bu halk, bu insanlar vakitlerini nerede geçiriyor? İnternet kafeler, meyhaneler, kumarhaneler tıklım tıklım dolu. Hele kahveler. Caminin yanı başlarında bakıyorum, sokak başında üç beş tane kahve var. Emekli insanlar dolmuşlar orada. Zaman öldürüyorlar. Yazık günah. Tekke zaviyelerin canlanması lazım. Sistem bunu ele alması gerekir. Bu milletin kurtuluşu buna bağlı. Zihniyet inşa etmeden, akıl inşa etmeden, halkın imanlarını kuvvetlendirmeden kurtuluş mümkün değildir. İnternet kafelerde ne var? Şeytan yuvası. Namaza gidiyorum, kahveye uğradım, kumar oynuyorlar. Dedim arkadaşlar ezan okunuyor. Namaza gelin, namazı kılın, sonra gelin devam edersiniz. Namazı kılın falan. Birisi bana dedi ki hocam dedi biz camiye ölünce geleceğiz dedi. Camiye ölünce geleceksin de caminin içine sokmuyorlar. O da nasip olmuyor. Bakın şeytan nasıl kandırıyor.
Kahveler, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu Fatih Camii'ne giderken orada Sofular kahvesi vardı. Onu bazen dile get kızardı. Sofular kahvesi mi olur derdi. Hacılar kahvesi mi olur derdi. Hoca, Sofular kahvesi mi olur derdi. Hacılar kahvesi mi olur derdi. Kahve yok ya. Kahve dedikodu yeridir. Değerli kardeşlerim. Onun için her bölgede, her mahallede tekke ve medresenin, zaviyenin fonksiyonunu yürütecek, icra edecek mutlaka mekanların olması lazım. Bu millet imanlı bir millettir. Bu gençlik imanlı gençtir, gençliktir ama sahip çıkılması lazım. En azından kendi taraftarlarımızı kurtarmaya çalışalım. Zemin çok kaygan. Çoluk çocuk elden gidiyor. Sosyal medya, efendim şeytani mecralar alıp götürüyor bizi. Onun için kendi aramızda, kardeşlik içerisinde, birlik beraberlik içerisinde kenetlenerek, ihlasla birbirimize sahip çıkarak bu hizmetleri yürütme zorundayız. Bakın İmam Rabbani Hazretleri mektubun son cümlesini bak nasıl bağlıyor. İki tane Allah dostu var diyor orada. O bölge halkına diyor büyük bir ganimettir, büyük bir nimettir diyor. Dolayısıyla o halk, o insanlar bu zevatın kıymetlerini, değerlerini bilmeleri lazımdır diyor. Evet. Ve tehakkake fihi kıranus sa'deyn ve selam. Orada, o bölgede diyor, iki tane bahtiyar beraberce efendim gerçekleşti, bulundu orada diyor. Onun, onların kıymetini idrak edin, bilin demek istiyor. Ve selam ve selamu ala men ittebe'al huda. Burada bu mektubu bayağı zamandan beri başından başlayıp devam etmiştik. Burada noktalamış oluyoruz. Yüce Rabbim böyle büyük insanların yolundan bizleri ayırmasın. İlâ yevmil kıyam çoluk çocuğumuz, aile efladımızla birlikte bizleri bu yolda daim ve kaim eylesin. Evet, şimdi mektubata geçiyoruz. İkinci cilt, Beyt iki yüz kırk üç. Vücudi aynı rahmettir bu cihane, anın sırrı kalem bastı nihane, nüzül itti ola irşad cihane, makamı zevk iken indi figane. Muhalif olma gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Risale-i Kutsiye Efendi babamız buyurdular ki, Mektubatın hulasasıdır. Efendi Hazretleri buyurdular ki, mektubatın metni, metni gibidir. Onun için Risale-i Kutsiye'yi sürekli her gün okumaya çalışmak lazım. Okursa insan feyiz alır, rahat eder, mutlu olur. Günümüzde zaten insanlar stres içerisinde, bunalım içerisinde. Vaktimiz geçti, işrak vakti geldi herhalde değil mi? Ya ben saati yanlış yaptım. Hemen kısaca okuyayım, noktalayalım. Evet, bu Allah dostlarının diyor, varlığı diyor bir rahmettir. Bu cihana, bu kainata onların varlığı bir rahmettir diyor. Deminki konunun devamı. Anın sırrı kadem bastı nihane. Onun sırrı diyor, manevi dünyası diyor, gizliliğe ayak, ayak, adımını atmıştır. Onların gönül dünyası, manevi alemi diyor, gizlidir, sırdır. Kendilerini göstermezler. Nüzül itti ola irşad cihane. Cihanı, kainatı irşad etmek için Miraç'tan dünyaya gerisin geri indiler, döndüler diyor. Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselam miraca çıktı ve Allah'ın kullarını Allah'a davet etmek için, ulaştırmak için dünyaya gerisin geri döndü ise Allah dostları da aynı şekilde manevi miracı yapınca tekrar halkı irşad etmek için dünyaya Cenab-ı Hak onları gönderiyor. Makamı zevk iken indi figane. Miraçtayken çok zevk, haz duyuyorlardı. Bambaşka bir alem orası. Oradan ayrılmak istemiyorlardı ama davet et kullarımı, göreler didarımı diyor ya Süleyman Çelebi Hazretleri. Kullarımı bana davet et ki gelsinler, cennete girsinler, benim cemalimi görsünler diye. Dünyaya gerisin geri gönderildiler ve halkın içerisinde sıradan bir halk gibi çile, meşakkat çekerek dini anlattılar. Efendi Hazretleri'ni gördük. Önümüzde en büyük örnek. Dört darbe geçirdi Efendi Hazretleri ve hiçbirisinde geri adım atmadı. Şartlara göre hizmete devam etti. Mücadele etti. Muhalif olma, gel Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Bu zatlara diyor muhalif olma, karşı koyma. Yoksa çarpılırsın. Ve böylece Cenab-ı Hakk'ın cemalini doya doya seyredelim diyor. Seyredebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.